Bugün gerçekten Kozan'ımız için yine önemli bir gün. Karasis Kalesi biliyorsunuz tarihi açıdan çok önemli. Milattan önce 3. yüzyıla dayanan bir geçmişi var. Savunma anlamında çok yapı anlamında önemli bir anıt. Fakat ulaşım açısından sıkıntılı olduğu için turizme bir türlü kazandıramıyorduk. İşte Orman Bakanlığımızın, Orman Bölge Müdürlüğümüzün ve ilçe müdürlüğümüzün bu konudaki gayretleri, bizi de teşvik etmeleri vesilesiyle sağ olsun Orman Bakanlığımız buraya ciddi bir bütçe ayırdı ve bugün de arkadaşlar çalışmaya başladılar. İnşallah yaklaşık müdürüm kaç kilometrelik?
2,5 kilometre yakın.
2,5 kilometreye yakın mesafede yolumuzu
Ekim ayına kadar.
Ekim ayına kadar tamamlamış olacağız ve ondan sonra turizme kazandıracağız. Gerçekten ondan sonraki süreçte ben inanıyorum ki Karasis Kalesi'ni görmek adına Kozan turizm açısından önemli bir nokta olacak. Ben hayırlı olsun diyorum. Emeği geçen başta Sayın Bakanlarımıza, tüm bizim milletvekillerimize, Sayın Orman Bölge Müdürümüze, ilçe müdürümüze teşekkür ediyorum. Yüklenici firmaya da hayırlı olsun diyorum. Kardeşimize kolay gelsin dedik. Bugün tatlı başlayalım, tatlı bitirelim diye bir 5 dakikada olsa Sayın Beyli programına giderken uğrayıp birlikte süreci başlatalım istedik. Kozan'ımız için inşallah hayırlı olur. İnşallah bundan sonraki atacağımız ilk temel Kozan Adliye Binası olur, huzur evi olur. Onlarla ilgili de takibimize devam ediyor. Sizlere de teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Emeğinize sağlık diyorum. İnşallah hükümetimiz milletimizin hayrına olan her konuda her zaman olduğu gibi güzel adımlar atmaya devam edecek. Bu vesileyle sizler aracılığıyla da son günlerde biliyorsunuz doğal afetler yaşadık. Hem sel felaketi hem yangın felaketi. Yine terörle mücadelede şehitlerimiz oldu. Ben vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize, yaralılarımıza da acil şifalar diliyor. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.